Bana hep videolarımda kullandığım alet edevatları soruyorsunuz. Bu yeni video serisiyle birlikte uzun süredir kullandığım bu ürünleri size kısa kısa anlatmaya karar verdim. Serinin ilk konuğu uzun süredir kullandığım Bosch Precision 42 tornavida seti olacak. Bu set darbelere karşı mukavemeti arttırılmış köşeleri bulunan şeffaf plastik taşıma kutusuyla geliyor. Mandallı yapıya sahip kutusunu açtığımızda iki adet sap seçeneği olduğunu görüyoruz. Biri kavramayı kolaylaştıran tasarımıyla daha büyük yapılar üzerinde kullanmak için gelirken diğeri daha ince işler için düşünülmüş metal gövdeye sahip. Set içerisinden toplam 40 adet uç çıkıyor. Bunlar boyut olarak 1.4 ve 5.32 iki çeşit şekilde yer alıyor. Açıkçası bu uçların çeşitliliğinin biraz daha fazla olmasını isterdim. Bu uçlar manyetik olmakla birlikte kalın olanlar sadece plastik sapa takılabilirken ince uçlar metal sap ile kullanılabiliyor. Aylardır kullanmama rağmen uçlarda bir aşınma yahut paslanma gibi bir sorunla karşılaşmadım. Bosch Precision 42 günün sonunda beni mutlu eden bir tornavida seti oldu. Serinin yeni bölümünde görüşmek üzere, hoşçakalın.